Fırında çıtır tavuk. Dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık bir tavuk tarifiyle karşınızdayım. Malzemeler: bir tane tavuk göğsü. Tavuk göğsünü parmak kalınlığında doğruyoruz. bir çay bardağı süt, bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı un, bir tane yumurta, bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı yedi türlü, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz, bir diş sarımsak. Güzelce karıştırıyoruz. Tavukları ekliyoruz. bir çay bardağı galeta unu, iki yemek kaşığı mısır unu, bir çay kaşığı yedi türlü. Tavukları galetalı unlu harca buluyoruz. Yağlı kağıdı dörde bölüp borcamın tabanına yerleştiriyoruz. Tavukları diziyoruz. yüz doksan derece fırında kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Fırında çıtır tavuklarımız hazır. Servis edebilirsiniz. Ben ketçap ve çedar sos ile servis ettim. Afiyet olsun.